Sıra sende bir arkadaşlar. Hemen devam edelim. Sorumuza bakalım. Arkadaşlar soru çözümünü hata yapmayacağınız yöntemi ben bir önceki videomda gösterdim. Sen de aynısını yaparsan kesinlikle hata yapmamışsındır. Hemen soruma bakayım. Binler bölü 24, birler bölü 7 olan sayının yazılışı aşağıdakilerden biridir. Ama hangisidir? Şimdi peki arkadaşlar neydi benim sizden istediğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bitti. Soruyu doğru çözdün. Hadi diğer videoya geç diyecek kadar güveniyorum. Çünkü binler bölü 24. Gelip buraya 24 yazmak yok. İşte tuzak da buydu. Genelde birler bölüğünü üstte yazarız, yazarız, yazarız. Bir tane ters yazarız. Sen de <clears throat> ters olursun. Alabora olursun. O zaman ben binler bölüğüne 24 yazacağım. Binler bölüğü burasıysa sağa dayalı bir 24 yazarım. Binler bölüğü 7, sağa dayalı bir 7 yazarım. Aralara 0 yazarım. 24.007. Bana neyi sormuştu? Hangisidirmiş? Ceyhan'mış. Bak C'ymiş. Yine benim dilim sürçtü. Ama devam edelim arkadaşlar. Kesmiyorum videoyu. Bir sonraki soruyla görüşmek üzere. Takipte kal.